Bir eski zamandı. Gökyüzünde hüzünlü sis perdeleri ve bulanık düşünceler, derin kalp kırıkları. Ayrılığın ve özlemin en derin yerinde, kimsesiz bir mezarın başında kimsesiz bir anne ağlardı. Sadece ağlarken kimsesiz değildi. Gökyüzü onunla ağlar, bir de hassas bir yüreğin cehennemi. Bir eski zamandı. Radyoda beni kör kuyularda, beni bensiz, beni sensiz bıraktın çalardı. Ve ben karmaşık duygularımı gelecek nesillere aktarmakla meşguldüm. Oysa yağmur yağıyordu. Islaktı yürekler, ıslaktı sokaklar ve ıslaktı yeni yaşamın taşıyıcıları. Eski bir zamandı ve ben sende var olmamış ve daha güzel günler görülmemişti. Sevdalar hep ayrık, anlamsızlıklar bütündü. Oysa yine yağmur yağıyordu. Islaktı gözler, ıslaktı sözler. Bir de büyümem için gerekli kırılganlıklar. Eski bir zamandı. Çocukluk travmalarım tutmuştu. Sevilmenin, anlaşılmaktan daha zor olduğu anlardı. Oysa yine yağmur yağıyordu. Islaktı hakikatler, ıslaktı iki yüzler ve de anlaşılmadan sevilmek. Eski bir zamandı. Yine yağmur yağardı. Yağmur şiir olur, sessizce düşerdi kağıda.